Freni kapatıyor ama
Lütfen kavşaklarda yavaşlayalım.
birçok sebep olabilir tabii ki böyle.
Lean angle and speed.
Hızını mümkün olduğunca düşürmek zorundasın. Çok fazla yatıramazsın motosikletini.
Bu aslında çok korkunç ve sonu çok kötü olabilecek.
Motosiklet üzerinde kullanılacak diye tasarlanıyor, ona göre yapılıyor.
Motomax ve Ekip Akademi işbirliğiyle gerçekleştirmiş olduğumuz Geçmiş Olsun serisine hoş geldiniz. Geçmiş Olsun serisinde sizlerin göndermiş olduğu kaza videolarını hocalarımızla inceleyeceğiz. Bu serimizde konuklarımıza, motosiklet kaza videolarına, pistimizdeki eğitimlerimize, hocalarımızla seyahatlerimize ve eğitim misyonumuza uyan birçok konuya yer vereceğiz. Sizler de ücretsiz olarak motosiklet eğitimi almak istiyorsanız tüm detaylar videonun açıklamalar kısmında mevcut. Kayıt. Yeni bir kazayla karşınızdayız. Sadun hocamızla beraber kazayı inceleyeceğiz. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Gelsin video.
Now the rider that crashed ended up coming in too fast. He hit some gravel and was just unable to stop.
Çok geçmiş olsun.
Çok şükür bir şey olmadı.
Neyse ki şey yok yani. Hızlıydı bayağı.
Hem hızlıydı hem yolu göremedi. Yani neden öyle bir şey yaparsın? Önünde bir de araç var. Yol da iyi değil.
Aynen öyle. Çok enteresan. Şimdi tam T olmasa da hafif böyle yamuk T gibi bir yol burası. Eninde sonunda buradan gelen bir motosikletçi yavaşlayarak ve gerekiyorsa durarak, kontrol ederek ya sağa dönecek ya sola dönecek. Başka bir şey yok yani, karşı tarafta ağaçlar var zaten.
Hani etraf karşıda devam eden hafif de bir yol olsa anlayacağım. Bir de ağaç var yani kocaman.
Aynen yani yine bir yani yavaşlatarak izleyelim ama arkadaki çocukla ilgili bir yorum buradan çok yapamıyoruz. Ne yapması gerekirdi anca onu konuşuyor. Bakın motordaki ne güzel dönüyor. Solunu kontrol ediyor. Sağını kontrol ediyor. Olması gerekeni yapıyor ve hatta duruyor iyice emin olmak için. Sonra sesi duyunca zaten olay orada patlak veriyor.
Arkadaki sanki freni kapatıyor ama bu...
Yani onu tam şu anda kestiremiyorum ama sağ tarafta mıcır var zaten. Belki de durmaya çalıştıysa da orada kaydı. Durabilmesi mümkün değil. Şimdi Bu tip yerlere gelirken ne yapmak lazım? Motosikleti kullanan arkadaşımız doğrusunu yaptı. Bu tip kavşaklara yaklaşırken mutlaka yavaşlıyoruz. <clears throat> Hatta bazı kavşaklarda burada yok ama genelde şurada dur tabelası olur. Yani durup sağa solu kontrol ettikten sonra geçmemiz gerektiğini gösterir. Mutlaka yavaşlayıp sağa ve solu kontrol ettikten sonra hangi yöne gideceksek gidiyor olmamız lazım. Ama anlam veremediğim bir şekilde bu arkadaş öyle bir hızlı geliyor ki işte şuraya vurdu ve fırladı. Daha beteri de olabilirdi. Yani buraya çok enteresan bir yer çünkü burası hafif banket gibi, buraya vurup motorla beraber karşıya geçti. Yapmamız gereken lütfen kavşaklarda yavaşlayalım. Sağımızı solumuzu kontrol edelim. İstenmeyen bir şekilde bu önde kamerayı çeken arkadaşa da vurabilirdi.
Tabii ki. Bu daha da büyük bir kaza olup buradan bu arada bir araç geçiyor olabilirdi.
Evet, araç geçse çok daha beter. Düşün, o buradan belli bir hızla geliyor. Diğer araç buradan ya da şuradan belli bir hızla geliyor. Allah korusun hiç görmek istemeyeceğimiz çok farklı sahnelerle karşılaşabilirdik. Lütfen kavşaklarda dikkatli olalım, yavaşlayalım, kontrol edelim sağımızı solumuzu, ondan sonra hareket edelim. Bu tip durumlarla karşılaşmayalım. Yazık günah, kim bilir motorunda ne kadar şimdi zarar vardır. Bir sürü gidecek, onları tamir ettirmeye çalışacak, yenisiyle değiştirecek. Neyse ki kendine bir şey olmadı. Çok geçmiş olsun diyoruz arkadaşımıza.
Çok geçmiş olsun diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yeni bir kaza videosuyla karşınızdayız. Devrim hocamızla beraber kazayı inceleyeceğiz. Gelsin mi video?
Başlayalım.
The biker admits to cornering with too much lean angle and speed. When conditions are wet, always remember to reduce your speed and therefore your cornering angle.
Nasıl sinirlendi?
Çıldırdı. Değil mi? Çok sinirlendi.
Evet.
<laughs>
Ama benim de granajlarım çizilse ben de çok sinirlenirdim, çok üzülürdüm.
Evet. Şimdi yoldan kaynaklanan bir hata mı, motosikletten kaynaklanan bir hata mı, seyahatten kaynaklanan bir hata mı, insan hatası mı? Değil mi? Biz böyle bir şey olduğu zaman hemen hatayı başka yerlerde aramaya başlarız, değil mi? Arkadaşın hiç suçu yok. Bağırıyor, çıldırmış.
Kesinlikle.
<laughs> Kim bilir neleri suçluyor.
Ama işte birçok sebep olabilir tabii ki böyle kazalarda. Sizce neden oldu hocam?
Sence neden oldu İpek?
Şöyle yola baktığımda iki tane farklı renk görüyorum.
Hı hı.
Belki de bir noktasında tutuş kaybı olmuş olabilir. Bir yandan da lastiklerini de göremiyoruz aslında arkadaşların. Belki de lastikleri de bitmiş olabilir. Ne diyoruz?
Hı hı.
İşte yola çıkmadan önce ekipmanın evet tamam olacak. Bir yandan da motosikletin kendine de bakmamız lazım. Geçtiğimiz bölümlerde görmüştük. Disk kilidi üstünde unutanlar vardı.
Değil mi?
Sadun hocamızın da anlattığı bir olay vardı. İşte bu
Çivi takılması diske.
evet kesinlikle.
Vida çivi gibi bir şey.
Mesela böyle şeyler gerçekleşebilir. Bunun gibi kontrol etmemiz gereken bir diğer konu da lastiklerimizin artık bitmiş mi, ömrünü tüketmiş mi?
Değil mi? Basınçları,
Hepsi çok önemli. Burada öyle bir durumda olabilir diye düşünüyorum.
Olabilir.
Bir yandan da hava sanki bir garip. Havaya uygun mu? Belki de sabaha karşı çiğin düştüğü saatlerde sürüş yapıyor bu arkadaşımız.
Değil mi? Evet.
Yani aklıma bunlar geliyor hocam.
Evet, güzel şeyler söyledin. Doğru şeyler söyledin. Mikro iklim diye bir şey duyduk mu İpek?
Evet, tabii ki duydum.
Şimdi mikro iklim küçük bir lokasyon içerisinde çok farklı iklim tipleri görebiliriz, değil mi? Ya mesela sabah bir yağmur yağar. Arkasından güneş kurutur ama tepeler, gölge düşen yerler vesaire kurumaz, değil mi? Bazı yerlerde sis olur, hemen arkasından olmaz. Kısa bir süre yağmurun içine girip yağmurdan çıkabilirsin, yollar kuru kalabilir. Genelde hep böyle orman, dağlık yollarda falan sıkça karşılaşırsın. Çok da risklidir tabii. Yani sen kupkuru yolda giderken bir anda yağışın içerisinde ıslak bir yola girebilirsin. Burada da daha öncesinde yağmur yağmış. Peki yağmur yağdığında neye dikkat ediyorduk? Ne yapıyorduk? Hatırlıyor musun?
Hızımızı düşürmemiz lazım.
Değil mi? Yer ıslaksa
Önlemlerimizi ona göre almamız lazım. Bir de yağmurun çok yağdığında değil de böyle hafif çiselediğinde falan tutuş hepten yerler iyice balçık gibi oluyor.
karabuz gibi olur. Aynen. Aynen. Şimdi yağışı gördüğün andan itibaren hızını düşürmek zorundasın. Fren mesafesini iki katına çıkacağını düşünmek zorundasın. Artı takip mesafesini de uzatmak zorundasın.
Bu virajlarda falan da daha dikkatli olmak lazım.
Ya bunlar kural. Evet. Eğer bir de viraj yapıyorsan, değil mi? Hızını mümkün olduğunca düşürmek zorundasın. Çok fazla yatıramazsın motosikletini. Burada ne yaşıyoruz? Bir şey daha dikkatimi çekti benim. Şu anda bakar mısın? 53 kilometreyle gidiyoruz ve 5. vitesteyiz.
Vitesimiz yüksek.
Bir vitesimiz biraz yüksek değil mi?
Evet.
Gazı bıraktığında gerekli tepkiyi alır mı?
Ben onu fark etmemiştim.
Bence hani biz ne diyoruz? Doğru vitesteysen gazı bıraktığında motosikletin yavaşlamalı, gazı açtığında hızlanmalı vesaire. Vitesi biraz yüksek gibi gördüm ama işte kazayla ilgisi olduğunu düşünmüyorum. Burada akan bir motoru, yüksek vitesle akan bir motoru hızla yönlendirmeye çalışıyor. Islak bir yol için bu yönlendirme doğru değil diye düşünüyorum.
Maalesef kaza gelmiş.
Evet, göre göre gelmiş. Geçmiş olsun ama dediğimiz gibi sonrasında nasıl bir isyan? Acaba kime kızıyor, değil mi?
Tabii ki canım. Kendisine kızıyordur elbet. Nasıl ben bu yolda bu hızı yaptım? Neden benim vitesim yüksekti diyordur.
Değil mi?
Böyle kazaların yaşanmaması için birazcık daha dikkatli olmamız lazım.
Evet. Geçmiş olsun diyoruz.
Geçmiş olsun diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yeni bir kaza videosuyla karşınızdayız. Zafer hocamızla beraber kazayı inceleyeceğiz. Gelsin mi video hocam?
Gelsin.
Oh no. Oh my God.
Tahmin edebilir miydim böyle giderken?
Hayatta tahmin edemezdim. Bir de çok tehlikeli bir şey.
Sürüşte hiçbir sorun yok. Gayet güzel de durdu. Emniyet şeridine kaçtı.
Ama yani
Şurada da uyarısını vermiş sonradan.
çok tehlikeli bir durum.
Duman gördü galiba, değil mi?
Evet yani bu aslında çok korkunç ve sonu çok kötü olabilecek o kaza risklerinden bir tanesiydi.
Evet. Şimdi bak şeridinde gidiyor. Bir sorun oluyor. Oh no dediği kısım. Şurayı kullanıyor, bak ona dikkat çekeceğiz. Orayı motoru çalıştırmak için mi kullanıyor? Stop etmek için mi kullanıyor? Bir sorun oldu. Oh no dedi.
O şeyi görünce,
Şurada çalıştırmaya çalışıyor tekrar.
o dumanı görünce acaba başka bir şey mi falan paniği olmuş olması çok normal.
Evet. Bir de sol şeritte akıyor tabii. Durmak da istemiyor aslında. Burada sürüşle ilgili hiçbir sorun yaşamadık ama sürüşün güvenliğini bozan bir şey oluyor burada. Tahmin edebilir miydin? Şu şeye gelirsek. Ebru biraz geri gelir misin?
İçinde de ne malzemeler var.
Matkap var.
Ay bunu bu yolda düştüğünde
Bu çanta şuraya sıkışmıştı. Biraz daha geri gelelim Ebru. Şimdi çanta motosiklet çantası olduğu belli. Tasarımından falan anlıyoruz onu. Muhtemelen sele üstü kullanılan çanta ya da sırt çantası da olabilir. Bilmiyorum. Çok fazla şey sarkıyor böyle. Benim tahminim şu. Sele, arka seleye montajlamış çantayı ama iyi montajlayamadığı için çanta bir şekilde sarkmış veya düşmüş ve kapılacağı tek yer bu lastiğe kapılmış. Muhtemelen duman da buradan geliyor. Bak izlerden anlıyoruz. Yani bir sürede gidiyor burada.
zaten delik deşik olmuş çanta, içindekiler de dökülmüş.
Tabii parçalanmış. O matkap oraya da girebilirdi. Teker kilitlenebilirdi. Bu sefer çok ciddi bir sorun.
Büyük bir kazaya sebebiyet.
Çok aslında ucuz atlatmış oluyor. Şimdi ben burada şuna vurgu yapmak isterim.
İşte
Şimdi tamam, sürüşle ilgili bütün her şeye dikkat edelim. Yani motorcu oluyoruz, sürüş kültürümüzü geliştiriyoruz. Ama bizim ekipmanlarımız, motorun aksesuarları, çevre ekipmanlar, kullanmak durumunda olduğumuz şeylerin hepsini biz motosiklet için tasarlanmış, motosiklet için yapılmış malzemeleri tercih edelim derken bunu kastediyoruz. Burada da değişik bir şey görünmüyor ama şu eksik. Bence şurada kaybetti bu arkadaş. O çantası da iyi montajlayamadı motorun üzerine.
evet. Biz kendimiz için nasıl bize uyan aksesuarlar ve motosiklet kıyafetleri giyiyorsak motosikletimize de motosiklete uyan ekipmanlar takmamız lazım.
Evet. Mesela bir çanta takacaksanız siz onun sabit olduğundan emin olmalısınız.
Özellikle evet.
Sarkan, bol kalan bir yerleri olmaması gerekiyor. Çünkü biz sürüş yaparken çok ciddi bir rüzgara maruz kalıyoruz.
Bu rüzgarın neler yapabileceğini tahmin edemiyorlar. Mesela bizim ceplerimiz kapalıdır, fermuarlıdır veya kapaklıdır. Çünkü niye? Cebinizin içindeki cep telefonu dahi uçar gider.
Ki genellikle de karşılaşılır. Normal sırt çantaları ortadan eğer ki şey yapıldıysa birleştirerek hop,
Normal sırt çantası kullanmamak lazım. Mutlaka bir sorun olur.
kesinlikle hayır, onu kullandığında zaten o açılır, içindekiler dökülür. Onu o şekilde kullananlar da gidip motosiklet çantası alır.
Tabii tabii.
Çünkü kesinlikle ağzı yanmıştır.
Motosiklet çantası açılmasın diye, savrulmasın diye, değil mi?
Evet.
Pırpır yapmasın diye, işte sağından solundan kayışlar sarkmasın diye motosiklet üzerinde kullanılacak diye tasarlanıyor. Ona göre yapılıyor. Yani aparatları var, motorun üzerine sabitliyorsun, çantayı ona sabitliyorsun falan. Yani demek ki malzeme alırken bunlara dikkat etmek lazım. Bir de onları montajlarken dikkat etmek lazım. Yani hiç elimizin ucuyla bir iş yapamayız. Yani motorun üzerine bir şey koy, hadi git.
Öyle olmaz.
Öyle bir şey yok işte yani.
Zaten tam gergin olması lazım.
Ona bir şey oluyor orada. Ve sonuca bakın, yani içinde matkap taşıyan çanta. Matkap ya, şuna bak. Buraya giriyor.
Of.
Arka lastiğinizin döndüğü yere giriyor. Yani çok ciddi bir sonucu da olabilirdi.
Bu tarz şeyleri, olaylardan çok yani korkuyorum ben. Hem başkası için de bizim için de o kazayı yapsa biz de etkileneceğiz tabii ki aynı yol güzergahında.
Yani ekipman kültürü de önemli. Bunları biliyor olmak ya da bilmiyorsak satın aldığımız yerden, yani motosiklet mağazasından, motosiklet ekipmanı satan mağazadan alıp bir de oradan bilgisini de almak lazım. <clears throat> Yani herhangi bir şeyle bağlayamıyoruz işte motorumuzun üzerine, böyle bir sonuç olabiliyor.
Doğru montaj çok önemli çünkü.
Emin olmamız lazım yani her yaptığımız şeyden. Üzerimize giydiğimizden de motorun üzerine montajladığımız çantalardan da emin olmak lazım. Geçmiş olsun arkadaşa, ucuz atlattı.
Kesinlikle. Geçmiş olsun diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlerin yapmış olduğu kaza videoları varsa bizlere gönderirseniz hem bize konuk olabilir hem de hediye eğitimler kazanabilirsiniz. Tüm detaylar videomuzun açıklamalar kısmında mevcut. Kendinize iyi bakın, güzel sürüşleriniz olsun.
Merhabalar. Bugün sizlere sık sık gündemimize gelen grup sürüşü hakkında bazı temel bilgileri vermeye çalışacağız. Grup sürüşü karşımıza genellikle iki karakterde çıkar. Birincisi konvoy halinde ilerleyen, gösteri sürüşü diyebileceğimiz, konvoyun bozulmadığı, konvoyun kendi liderinin, güvenlik görevlilerinin resmi ya da gayri resmi güvenlik görevlilerinin olduğu ve grup sürüş kurallarının tam riayetle çalıştırıldığı grup sürüşleridir. Bunun ayrım noktası, bu grup konvoy halinde yolda ilerlerken başka bir araç grubun arasına alınmaz. Sağda solda, önde arkada çeşitli görevli arkadaşlar buna dikkat ederler. Grup içerisindeki sürücüler de grubun hangi düzende devam edeceğini, hangi kuralları çalıştıracağına riayet ederek ilerlerler.
Mesela gösteri sürüşünden aklımıza işte motosikletli polis ekiplerinin polis gününde bir gösteri sürüşü yapması. Bu gelebilir. Buraya dışarıdan araç katılamaz. Bunun kendi kuralları vardır, güvenlikleri vardır ve konvoy halinde ilerler. Nedir? Tek sıra halinde ilerleyebilir, fermuar düzeninde ilerleyebilir. Yani bir gösteri sürüşüdür. Biz yolda sürüş esnasında grup oluşturduğumuz zaman 3 ya da daha fazla motor bir araya geldiğinde aslında bir grup oluşturmuş oluyoruz. Biz ya böyle bir gösteri sürüşü yapar gibi kuralların tam riayetle çalıştırıldığı bir grup sürüşü sergileyebiliriz ya da dışarıdan araçların katılabildiği, konvoyun arasına girebildiği, resmi ya da gayri resmi güvenliklerin olmadığı ama grup kendi içerisinde grup sürüşü kurallarını yaşatarak ilerlediği gruplar oluşturabiliriz. Biz yol sürücüleri olarak bizim dikkat etmemiz gereken mesele, gösteri sürüşü düzenlediğimizde zaten kuralları belli olduğu için, zaten onun güvenlik anlamında dikkat edildiği için, mesela grup liderinin şu an fermuar düzeninde diye arkaya işaret vererek ilerliyoruz, şimdi tek sıra ilerliyoruz şeklinde komutlarıyla hareket ettiğinde bir güvenlik sorunu hemen hemen oluşmuyor. Yani biz gösteri sürüşü yapar gibi trafiğin ilgili kullandığımız bölümünü kapatarak ilerliyoruz. Onun dışında doğal olarak oluşturduğumuz grup sürüşlerinde de temel bazı kuralları çalıştırmamız gerekir. Çünkü bu kurallar esneyebilir. Sürücüler yol durumuna göre, kendi isteklerine göre bu kuralları esnetirler. Fakat burada oluşacak güvenlik sorununu minimize edebilmek için temel kuralları çalıştırmamız gerekir. Orada da yine yol bilgisini alıp tek sıra halinde ilerlemek veya fermuar düzeni şeklinde ilerlemek olabilir. Ama araya başka araçlar gireceği için, bu düzende bozulabileceği için en temel kuralımız da şu hale gelir. Grup sürüşü yapıyor isek güvenliği sağlamak üzere birinci kuralımız sollama yasağının getirilmesi olabilir. Grup kendi içerisinde birbirini sollamadan takip ederek ilerlerse güvenlik riskini minimize etmiş oluruz. Onun dışında dışarıdan gelen araçların giriş çıkışları veya girmemelerine dair dikkat ederek sürerken de sadece yol bilgisini alıp, yani yolu okuyarak sürüp yolun gerektirdiği şekilde konumlanmaya dikkat ederek bir sürüş sergileriz. Bu da ne demektir? Ya fermuar düzeninde ilerleriz grup sürüşü yaparken ya da tek sıra halinde. Bu da bizim karşımıza nerede gelir? Biz işte ilgili düzlüklerde, mesela düz yolda fermuar düzeni almaya başlarız. Fermuar düzeni almamızın sebebi şudur. Öndeki motor Onun arkasından gelen motor bunun çaprazında arkada kalır ve takip mesafesini kollar. Takip mesafesi maksimum 1 saniye olmak zorundadır. Onun ardındaki üçüncü motorumuz ise önündeki motora göre takip mesafesini kollar, minimum 2 saniye bırakır. Doğal olarak bir önündeki motor, yani çapraz arkasında kaldığı motor en erken 1 saniye önünde olmak durumundadır. Fermuar düzeninde ilerlerken temel takip mesafesi ve sollama yasağı kuralına uyduğumuz takdirde güvenlik riskini minimize ederek ilerlemiş oluruz. Temel olarak bu iki şekilde grup sürüşü sergileriz. Ayrıca kalabalık gruplarda tabii ki lider, tabii ki sağda solda, arkada güvenlikçi arkadaşlar resmi ya da gayri resmi varsa onlara da o kurallara da dikkat ederek ilerlediğimiz zaman kaza riskini, güvenlik riskini en aşağıya indirmiş oluruz. Grup sürüşü yaparken temel bu kurallara dikkat edersek gayet zevkli sürüşler ortaya çıkacaktır.